Memur Sen'imizin çok değerli genel yönetimi, sendikalarımızın genel başkanları, kıymetli sendikacı arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Paylaşım çarkının kırıldığı, emperyalistlerin daha da azgınlaştığı, bölgesel sınırların pergelle rastgele çizildiği, uluslararası hukukun yerle bir edildiği, sınırların ortadan kaldırıldığı, insanın, emeğin ve ürettiği tüm değerlerin hiçe sayıldığı korkunç bir dönemden geçiyoruz. Buradan A B D'nin Venezuela'ya yaptığı operasyonu ve seçilmiş başkan Maduro'ya yaptığı muameleyi bir kez daha lanetliyoruz. Bu eylem bir kere daha göstermiştir ki içeride ve dışarıda birlik olmak zorundayız. Orman kanunlarının uygulandığı bir zamanda tek çaremiz birbirimize daha sıkı sarılmak, kardeşliğin tahkim edilerek safların sıklaştırılması ve en önemlisi de kendi sorunlarımızı hep birlikte dayanışmayla çözmektir. Yine bu vesileyle yeni yılın başta Gazze ve Doğu Türkistan olmak üzere ülkemize ve insanlığa barış, huzur, refah getirmesini dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli basın emekçileri, iki bin yirmi beş yılının son enflasyon rakamı, Aralık ayı enflasyonu bugün sıfır nokta seksen dokuz olarak açıklandı. Bu rakamla birlikte kamu görevlilerimiz ve emeklilerimizin zam oranı yüzde on sekiz nokta altmış olarak belli oldu. Son iki toplu sözleşme kamuoyunun da yakinen takip ettiği gibi uzlaşmazlıkla sonuçlandı ve Memur Sen olarak toplu sözleşmeye imza atmadık. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında Hakem Kurulu tarafından en son kamu görevlilerimize reva görülen artış oranları altışar aylık dönemlerde en yüksek üç ay dayanabilmişti. Verilen zam oranının enflasyon karşısında bir ayda eriyip gittiği aylar da oldu. Biz bu senaryoyu gördük ve yanlış yapıyorsunuz dedik. Aynı şeylerin iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında da olacağını söyledik. Bunu kamu işvereni dahil herkes biliyor. Onun için hatada ısrara ortak olmak istemedik. Toplu sözleşmeye bunun için imza koymadık. İlkelerimizi ortaya koyduk, direncimizi ortaya koyduk. Böyle bir belirsizliğe kamu görevlisinin ve emeklisinin göz göre göre itilmesine rıza göstermedik, ortak olmadık.
Hatada ısrara gerek var mı? Kamu işveren heyeti ve kamu yöneticileri beklentilerimize, tespitlerimize, bizim tekliflerimize hayal diyorlardı. Memur sen fazla istiyor diyorlardı. Ama bugün geldiğimiz noktada memur senin tekliflerinin ne kadar isabetli olduğunu yıllık enflasyon oranı, enflasyon farkı göstermektedir. Enflasyon rakamının tartışmalı olduğu bir zeminde rakamların baskılanmasına rağmen gerçekler apaçık ortadadır. Bugün en düşük memur maaşı kırk yedi bin beş yüzden taban aylığa bin T L ilaveyle ve hizmetler için aldığımız on puan ek ödemeyle birlikte elli sekiz bin üç yüz lira olacak. elli sekiz bin üç yüz maaş alan birisi nasıl evlilik hayali kuracak, nasıl ev tutacak, nasıl içini donatacak? otuz yıllık bir hizmetli emekliye ayrıldığında dokuz yüz seksen üç bin lira emekli ikramiyesi alacak. Bu parayla ev alınır mı? Başını sokacak bir artı bir daire değil, kulübe bile alamaz. Kamu görevlileri maaşının yetersizliğini geçti, aynı işi yapanla arasındaki adaletsizliğe de itiraz etmektedir. Sınavla girmiş, dirsek çürütmüş, memur olmuş, aynı işi yapan yanındaki çalışandan az alıyor. Böylesi bir çarpıklığı kimse görmedim, duymadım, bilmiyorum diyemez. Çalışma barışı tamamen ücret sistemi ise temelden bozulmuş durumda. Alt gelir grubuna düşen kamu görevlileri artık tekrar hak ettiği seviyeye gelmek istiyor. Bir diğer husus da gelir vergisi matrahlarıdır. Bu konuda kapsamlı çalışmalar yaptık, gündeme getirdik. Toplu sözleşme masasına da taşıdık. Burada sorun nedir diye kamu işvereni cümle kurmuyor, konuyu görmezden geliyor. Asgari ücretin yüzde yirmilik dilime girdiği bir sistem olur mu? Vergi matrahının birinci dilimi yüz doksan bin T L değil, en az bunun üç katı olmalı. Nimet külfet dengesi en önce vergide gözetilmeli. Türkiye, Türkiye artık eski Türkiye değil. Sırtındaki yüklerden, önündeki engellerden ve dayatılmış zihniyet anlayışından kurtularak bugünlere geldi. Şimdi böylesi bir zamanda kamu personel sistemine ilişkin köklü bir çalışma yapılmayacak, ücret dengesi sağlanmayacak da ne zaman sağlanacak? iki bin yirmi altı yılı seçimlerin olmadığı bir yıl. Ülkemiz için böylesi bir fırsatı ve geniş vakti bulamayabiliriz.
Yeni bir yılın ilk sayfasındayız. Yıl sonunda işveren ajandasına baktığında sorunların büyük bir kısmının üzerini çizmiş olmalı. Bu sorunların başında da kamu personel sistemine ilişkin köklü bir çalışma ihtiyacı geliyor. En alttaki memur maaşından en üstteki yöneticiye kadar herkes kamu personel sistemi içerisinde hem statü hukuku boyutuyla hem de ücret dengesizliği boyutuyla bu konuda dengesizliklerden şikayetçi. Onun için ücret dengesini sağlayacak köklü bir çalışmayı yapmanın tam zamanı diyoruz. Kamuya dair asimetrik bu durum artık hem toplu sözleşme masasını hem de kurumsal ciddiyeti zedeliyor. Tali yollardan, tekil düzenlemelerden ve geçici çözümlerden vazgeçip artık doğasıyla, ruhuyla, kapsayıcılığıyla dağınıklığın giderildiği, kurumsal adaletsizliğin bittiği ve çalışma barışının sağlandığı kamu personel sistemine ilişkin köklü çalışmanın yapıldığı bir zemine geçilmeli. İşe alımdan yükselmeye kadar, maaş sisteminden disiplin hükümlerine kadar, kadrolardan sosyal güvenliğe kadar, sosyal haklardan emeklilik sistemine kadar yeni bir bakış açısıyla toptan ele almaya ihtiyaç var. Bu konuda devlet tarafından söylemle niyet ortaya konuldu. Şimdi eylemle işi icraata dökme vaktidir. Memur Sen yapılacak çalışmanın mütemmim cüzüdür. Her zaman olduğu gibi elimizi taşın altına değil, gövdemizi koymaya hazırız. Yeter ki sorunun varlığını kabul eden bir anlayışla ortak noktada buluşma hassasiyeti gösterilsin. Yöneten, akılla üreten, bir arada olduğu, ortak aklın bir arada olduğu kulvarda ortaya çıkan sonuç her iki tarafa da mutluluk ve başarı getirir. Bunun mutlaka ama mutlaka görülmesi gerekir. Kamu personel sistemine ilişkin yapılacak köklü çalışmanın, reformist çalışmanın tamamlayıcı unsuru toplu sözleşme yasamız olmalıdır. dört bin altı yüz seksen sekizi değiştireceğimizi iki bin yirmi üç yılında hüküm altına aldırmıştık. Fakat o tarihten bu yıla iki yıl geçti. Ne bir çift cümle ne bir tane doğru düzgün adım atıldı. Çalışma Bakanlığı'nda yapılan toplantılar savsaklamaya yönelik toplantılar olarak gerçekleşti. Onun için bu toplu sözleşmede tekrar karar altına aldık ve dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın değişmesi gerektiğinin altını bir kez daha çizdik.
Karar alıcılar, bürokratlar, bireysel olarak herkes eksikliğin, haksızlığın farkında fakat adım atmaya gelindiğinde herkes sorumluluk almaktan imtina ediyor. Kamu personel sistemiyle ilgili biz masada da dedik ki bu işin doğru yeri toplu sözleşme masasıdır. Kamu işveren tarafındakiler diyor ki bunu yapmaya burada zaman yetmez. Süreyi uzatalım diyoruz. Kanunun değişmesi gerekir diyorlar. Kanunu değiştirelim diyoruz. Buna ses çıkarılmıyor. Yani ortada bir girdap var, bir paradoks var. Ve dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Toplu sözleşme sonunda bir şey daha söyledik. Masadan etkilenen kamu görevlisi ve emeklisini tekrar aynı kanunla masaya oturmaya bir daha zorlamayın. Beklenmedik sonuçlarla karşılaşırsınız dedik. Onun için o günü beklemeye gerek yok. Bugünden adım atmak gerekir. Günün sonunda hakeme bizzat memur sen olarak başvurmadık. elli sekiz maddemizi de masada bırakmadık. Masanın ayakları üstündeki yükleri artık taşımıyor. Ya masanın yükü azaltılsın, eşit pazarlık hakkı verilsin ya da masanın ayakları güçlendirilsin. Grevli, dayanışma aidatı içeren, yeterli süreye sahip, toplantı tutanağı olan adil hakem kurulu yapısı içeren toplu sözleşme hakkı kamu görevlilerinin hakkıdır ve bundan imtina edilmemeli. Bir an önce bu konuda adım atılmalıdır. İki yıl hızlı geçer. Şimdiden harekete geçilmeli. Kanun tek taraflı sorunu değil, bu konuda herkes için sorumlu yanı barındırıyor. Dolayısıyla bu durum tüm taraflara da sorumluluk yüklüyor. Hükümetten bu konuda beklentimiz kamu görevlilerine ilişkin bu en önemli sosyal diyalog meka- mekanizması olan yasaya ilişkin bir an önce adım atılmasını sağlamasıdır. Üç konunun altını çizmek isterim beklenti konusunda. Birincisi, geçmiş kayıplarımızı ve hakemin hatasını da telafi edecek, emeklilere de yansıyacak, emekliye de yansıyacak şekilde taban aylığa seyyanen ivedi zam yapılmasıdır. Kamuda çalışma barışının sağlanması ve ücret adaleti, adaletsizliğinin bitirilmesi için bu şarttır.
İkincisi, çalışma barışı ve ücret dengesi için kamu personel sisteminde çalışma yapılması, köklü bir reformist adıma ihtiyaç vardır. iki bin yirmi altı yılı çalışmanın yapılıp kamu personel sistemindeki çarpıklığın giderildiği yıl olsun diyoruz. Üçüncüsü ise dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun süre, yetki, taraf, tutanak sistemi ve hakem kurulu yönüyle eksikliklerinin giderilmesi, evrensel ilke ve normlara uygun hale getirilmesidir. Kamu işvereni ve hükümet ajandasının en başında bu üç başlığı not etmelidir. Yıl sonuna kadar bu çalışma yapılıp tamamlanmalıdır. Ekonomik maliyeti göğüslemek, sosyal maliyeti üstlenmekten çok daha kolaydır. Onun için sosyal maliyetin daha fazla artmasına asla müsaade edilmemelidir. Milletimize, ülkemize, emekçilerimize ve emeklilerimize refahı bol, felahı geniş bir yıl diliyorum. Kıymetli basın emekçileri, kamu görevlilerimize katkı ve katılımlarından dolayı tüm arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Soruları olan arkadaşlarımız varsa soruları alalım. Buyurun. Buyurun. Çok teşekkür ediyorum. Memur Sen toplu sözleşme sürecinde iş bırakmış otuz bine yakın insanla Anadolu Meydanı'na yürümüş, Maliye Bakanlığı önüne kadar bu konuda sesini yükseltmiş ve her süreçte de eylem yaparak mecliste bütçe görüşmeleri öncesinde meclisin önünde eylemlik sürecini ortaya koymuş bir konfederasyondur. Eylem yine gündemimizdedir. Eylemsizlik diye bir şey söz konusu değil. Bugün basın toplantısıyla konuyu etraflıca çiziyor ve kamu personel sistemine ilişkin bu anlamdaki reform ihtiyacını, dört bin altı yüz seksen sekize ilişkin bu anlamda değişim ihtiyacını ve seyyanen zam beklentimizi ifade etmek için bugün basın toplantısını seçtik. Ama eylem kesinlikle gündemimizdedir. Bunu herkes bilsin. Buyurun. Çok teşekkür ediyorum. Seyyanen zamda bizim rakamımız toplu sözleşme döneminde söylediğimiz cümledir. iki bin yirmi üç yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın en düşük memur maaşı yanındaki aynı işi yapan en düşük işçi maaşından yüksek olacaktır cümlesidir. Bu dengeyi sağlayacak seyyanen zam yapılmalıdır. Bunu da maliye bürokratları da biliyor, çalışma bürokratları da biliyor, hükümetin tüm yetkilileri de biliyor. Onun için rakamlar ortada. Bu rakamlara göre bu dengeyi sağlayacak seyyanen zam istiyoruz. Emeklilere ilişkin ise Emeklilere ilişkin ise sekiz bin yetmiş yedi liralık bu anlamda seyyanen iyileştirme iki bin yirmi üçte emeklilere verileceğiz denildiği halde verilmedi. Bu rakam yirmi bin rakamının üstüne çıktı. Onun için önce bunu vererek başlamalı diye buradan ifade ediyoruz. Buyurun. Evet. üç bin altı yüz ek gösterge konusunu geçen toplu sözleşmede kayıt altına almış ve yıl sonuna kadar çalışalım istemiştik. Fakat bu konuda yeterli fırsat verilmedi. Bu dönem toplu sözleşme kararında bu konudaki kararlılığımız tekrar kayıt altına alındı. Bu ötelenmesin, ileri zamana bırakılmasın, bir an önce öncelensin ve bir an önce hayata geçsin istiyoruz. Onun için de tüm gayretimizle diplomasi ve baskıyı sürdürüyoruz.